Kanka çok iyiydi. Bu sefer bir mermi bıraktı. Jet yedi.
Dur dur. J Jet'e mi bıraktın bir mermiliği?
Dolduruyorum.
He.
Ciddi misin?
Spike yerleştirildi.
Evet. Değiş Kesin ölen kişilerle değiştirmiştir.
Gökte ne var?
Bir düşman kaldı.
Ve dört.
Kanka spike çöz. Acil spike çöz, ben bela atacağım. Yani atabilirsem. Hadi hızlı ol.
Tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, arkamda. Sarı şeyi var. Altın sarı şeyi var.
Kafalara dikkat.
Aha bela. Hadi. Hadi hadi hadi.
Bela. Savunucular kazandı.
Bu alemin kralı benim. Helal olsun.